Buranın e, çok meşhur bir türküsü var. Şimdi Ömer Bey onu söyleyecek. Ben başlangıcını yapıyorum. Nay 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 nay.
Silifke niye yoğurdu, biz seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana, olsun bana kaynana. Ne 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 ne.
No. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Na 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 na. Evet, Silifke'deyiz. Tabii Silifke'de bu yoğurdu e, görmek mümkün değil. Ancak yaylalarda yapılıyor.
Burada yaya yaya yağ ayrılır. Çomçayla alırız.
Üstünde birikiyor yağ, değil mi?
Ve birikir, böyle birikir. Böyle birikir. Buradan da saklama kabına alınır, yıkanır. Ondan sonra çökelek yapılır.
Şimdi şu, şunlar yağ.
Ya endenler ya.
Bunu yıkayacaksın, sonra basıyorsun.
He, saklama kabına basarsın. Ya çingile basarsın. Mintakçı.
Bunları yiyorsunuz değil mi? Normal yağ yemezsin zannetmiyorum.
Ya biz mi?
He.
Bize beyriz bu, biz yemeyiz. Biz koca da ameliyatlı, ben de. Biz sade yağ yemeyiz.
Millet bunları yemek için buraya geliyor ama biz perizdeyiz, biz yemiyoruz diyor.
Ama beyriz ne yapalım?
Dokunuyor değil mi?
Ama koca kalpten ameliyatlı, felç geçirdi. Ben de menopoz stres oldum, kadın hastalığından ameliyat oldum. Beyriz. <laughs> Yemeyiz.
Efendim bu yörükler şeffaftır.
<laughs> Yemeyiz.
Her şeylerini paylaşırlar.
Ama iyi var. Mintak çingillerimiz de var, yağımız, geçimiz de var. Oğlaklı geçimiz de var. <laughs> Ama
O kadar hızlı değil konu söylüyor ki.
yemeyiz. Ne yapalım? Beyriz yedik mi kelleşiyoruz. Tansiyon yüksek.
Ne oluyor? Yedin mi?
E, tansiyonumuz yüksek.
Yok, kelleşiyor muyuz ya?
Canım tabii tansiyon yüksek mi değil?
Kelleşmek ne demek?
Hastalanmak demek, kriz gelme demek.
<laughs> Öyle mi? He.
<laughs>
Kavak Köyü birçok ilklere imza atmış bir köy. Ee, bir yörük köyü. Ee, ve burası aslında Kavak Köyü diyoruz ama köy bir yayla mı?
Evet. Evet, yayla mahiyetinde kullanıyoruz. Burası yazlıkçıların gelmesiyle kalabalık olur. Buradaki şimdi bu yapılan şey, burası sağlıklı yaşam kaynağımız bu bizim. Buradaki keçiler, bitkileri borcak dediğimiz keven, e, ıtırlı bitkiler, ondan sonra karamık, bu tür şeylerden kekik.
Itırlı bitkileri yiyor. Onlardan besleniyor.
Evet, onlardan beslenip yani uzun yaşamanın,
Sütü de, sütü de, sütü de eti de lezzetli oluyor tabii.
evet, her şeyler, çökele, peyniri, yoğurdu, sütü, her şeyi dört dörtlük.
Ben anladım seni. Ben anladım senin ne demek istediğini. Sen diyorsun ki uzun yaşamanın sırlarını öğrenmek istiyorlarsa herkesin buraya gelmesi.
Evet, evet. Kavakköy'üne gelip Kavakköy'ünün suyundan, havasından, güneşinden, yoğurdundan, peynirinden, her şeyinden Tatması lazım, yani yemesi lazım.
Taşımalı sisteme geçildikten sonra e, köylerdeki okullar böyle yıkılmak üzere e, harabe bir görüntüye e, büründü. Ama Kavak köyünde öyle değil. Evet, onlar da taşımalı sisteme geçmişler ama terk edilen okulu, okul binasını onarmışlar. Güzel atamızın bir büstünü koymuşlar ve bakın bu okulu ne hale getirmişler. Merhaba. Musa Bey, siz müze müdürüymüşsünüz değil mi?
Efendim? <laughs> Yok, yok müdür değil mi be?
Şimdi efendim, e, güzel böyle bu sınıfı müze yapmış.
Öyle ikimiz çektirelim oturalım öyle ikimiz. Ha.
Nasıl yapacağız?
Öyle çeksinler bizi.
Çeksinler. Tam şöyle poz mu vereceğiz böyle?
Ha. Ha.
Müze müdürü Musa Bey ile birlikte fotoğrafımızı çektirdik.
Ne bileyim. He.
Şimdi o bize müzeyi gezdirecek.
Te, tamam.
Şimdi efendim burası bir sınıf değil mi?
Öyle mi? Evet.
Eskiden okuldu. Sen okudun, okudun mu burada?
Okul. Yedi yaşında okula girdim. İlk talebesi benim bu köyün modern okulun açılışının.
O sınıfı tabii okul taşımalı sisteme geçince onlar müze yapmışlar.
Müze yaptı kaldı.
Şimdi bu müzede buradaki e, eşyalar nereden geldi buraya?
Hep evlerden.
Senin evden de var mı?
Benim evden de var. Teraziyi gördün mü?
Bunu sen getirdin.
E bunu ben getirdim.
Ne tartardın?
Ya. Ne lazımsa, ne gerekirse.
Ne mesela? Ne gerek?
Yün, kıl, yağ diyor, çokolat. Hepsini bu tartardı. Buna kezeye derler. Bu çarkta ip yapar şu. Ondan sonra şöyle sara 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 oradan da kullanılır. O zaman fişek yok da saçmayla doldurulur. Öyle saçma atar kullanılır.
Saçma atar.
Şu da çulalık dokur işte. Bez dokur yani şöyle. Tezgah.
Barut tokmağı diyor bu.
He, barut barut da olur onunla başka.
Bu nesi?
O da işte onun da işte saçmayı kollar, kapısını kollar. Ha.
Ah. Heh.
Üç tane parmağımızı takarız şöyle.
Hı.
Elimiz orak kesmez.
Bak. Ne?
O kaşık kutusu onlar.
Aa, ne kadar
İç, içine kaşığı koydum hiç kırılmaz.
Musa amca ne kibarmış değil mi?
He, ne kaşık kutusu onlar kızım.
Eski. Dokunan çulfalık bu. Dokuyan da Safiye Hanım. Değil mi?
Evet.
Şimdi etrafta rengarenk çulfalıklar var. Bunları satmak amacıyla mı dokuyorsun?
Kullanırım, satarım.
Kullanıyorsun da.
Komşulara dokuveriyorum.
Sana sipariş mi yap?
Sipariş, sipariş veriyorlar.
Yörüklerde dokuma e, deseni budur. Bu çul, bu da çuval. Niye çuval bu?
İçine çamaşırı koruz böyle içine katarız. O yana öyle katarız.
Böyle.
İşte.
Alır gidersin yaylaya.
Alır giderim merkebe yüklediriz. Haydi Allah'a ısmarladık. Şimdi taşınmaz oldu bunlar.
Başım olur.
Evvel oldu. Evvelkine.
Artık şimdi bunlar süs oldu değil mi?
He.
Teslime Hanım, Meryem Hanım ikisi de. Teslimeyi şu şuradan göremiyorsunuz, bir yandan görün bak. Maşallah var Teslime Hanım'ın, bak bak. Bak Meryem Hanım'ın vurduğu hafif hafif oluyor. Teslime Hanım bir vuruyor, hemen sıkışıyor. Maşallah var. Neden? Çünkü onu dokurken bir taraftan da besleniyor. Bak neler yiyor bak. Sevgili seyirciler, kara üzüm. Orada neler var? Ver bakalım.
Fıstığıyla tarhana.
Bak bak bak.
Tarhana
Yakalım onu. Burada bir taraftan şey yapıyor, bir taraftan bunları yiyorsun herhalde değil mi?
elde yapma.
Evet, görüyor musun? Onun için enerji kaybetmiyor. Efendim burası da e, Kavak Köyü'nün kır restoranı. Bunlar da restoranın ahçıları. Bakalım restorana geldiğimizde hangi menüyle karşılaşacağız? Evet, sizde ne var?
Bu bizim ayranlı çorbamız. Ee, buğdaydan yarma yapılıyor, onunla pişiyor. İçine pancar doğranıyor.
Bizde dövme.
Dövme. Teşekkür ettim. Sizde
Bizde de keşkek yani.
var.
Evet.
Etli.
Etli, nohutlu, soğanlı işte.
Bu mantıya benziyor.
Mantı, yoğurtlusunu mantı yaparız. Nohutlusuna kulak çorbası deriz.
Kulak çorbası.
Evet, kulak çorbası.
Ama özde mantı hamuru.
Evet.
Kır restoranın menüsü böyle işte.
Bu da köyümüzün meşhur pekmez helvası.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Efendim Göksu bu bölgeye hayat veriyor. Ee, bizler için de muhteşem bir görüntü malzemesi. Çünkü dağlardan geçiyor, e, ovalardan geçiyor. Şimdi Göksu'dan biz denize doğru gidiyoruz. Akdeniz'e dökülürken muhteşem bir e, aynı zamanda delta oluşturuyor. E, Emin Kaptan sağ olsun aldı bize, e, bizi motoruna. Gördüğünüz gibi küçük küçük de birçok motor var. Bunlar neyle geçiniyorlar?
Hep balıkçılık.
Balık. Sen de balık.
Ben de balıkçılıkla geçiniyorum.
Neler yakalıyorsunuz?
E, kefal, lakoz, levrek, karakulak her türlü denizde ne balık varsa hepsinden sebepleniyoruz.
Bunda denize açılıyor musun?
Açılıyoruz.
Bugün değil ama herhalde değil mi?
Ya bugün değil.
Burası aynı zamanda Göksu Deltası'nın da kıyısı.
Bu nedir?
Soğanlı bitkilerden orkide. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok orkide türü var. Bu orkide türlerinden bir tanesi de Göksu Deltası'nda. Toplam dört yüz kırk bir bitki türü yaşamakta Göksu Deltası'nda, kültür bitkileri de buna dahil.
Endemikler var mı bunun içinde de?
sekiz tane endemik türümüz var, otuz iki tane de nadir tür var. Toplam kırk tane önemli tür. Bunun dışında da e, toplam dört yüz kırk bitki türü var. Bu soğanlı bir bitki türü, Arum dioscoridis Latince ismi. Yöre insanı şal kabağı diyor. Zehirli bir bitki, bundan yemek yapıyormuş insanlar.
Zehirli olmasına karşı.
Evet, zehirli olmasına rağmen.
Mevsimine göre kuşları e, yakalamak lazım.
Şu anda bölgede flamingolar, mahmuzlu kız kuşları, uzun bacaklar, düdükçünler, e, yırtıcılardan delice, şahin, angıtlar.
Bu çift çift dolaşıyormuş. Angut mu bu?
Angıtlar var şu anda. Bunun dışında ördekler, bu mevsimde görebileceğimiz balıkçılar, erguvani balıkçılı özellikle bu mevsimde bölgede olan tür. Karete karetalar ve Chelonia midaslar var. Özellikle Kum Mahallesi civarında üreme alanı.
Silifke'deki yüz beş kilometrelik sahil boyunca oldukça güzel ve temiz, tabii özelliği bu. Kö-, e, koylar var. E, bu koylarda özellikle Mayıs, Eylül ayları arasında, e, çok fazla hareket var. Bir sürü turist gelip gidiyor, herkes de oldukça mutlu.
Şimdi e, yerli turizmi biliyoruz. Çok hareketli de yabancılar konusunda neler söyleyeceksiniz? Geliyorlar mı?
E, yabancılar konusunda tabii yani bir başka yerlerle özellikle Batı Akdeniz'de filan mukayese etmek çok mümkün değil ama, e, o potansiyel yavaş yavaş harekete geçirildi. Son yıllarda özellikle Almanya ve Fransa'dan, e, biraz da Orta Doğu ülkelerinden gelen turist sayısında ciddi anlamda artış var.
Sohbetimize böyle devam ediyoruz ama arkada gördüğünüz gibi güzel bir koydayız. Evet. Ve bir sürü balıkçı restoran var. Neresi burası?
Burası, e, Silifke ilçemize bağlı, Silifke ile Mersin arasında, e, Narlıkuyu kasabamız. Narlıkuyu kasabamız, e, önemli kasabalarımızdan bir tanesi. Zaten Narlıkuyu'da, e, Narlıkuyu restoranlarıyla, balıkçı restoranlarıyla ünlü bir yer.
Ya ben tutamam.
Şunu alam, siz alamazsınız.
Tut.
Bu çok ağır efendim.
Niye?
yirmi kilo balık. Şöyle yardımcı olayım.
İyi.
Şöyle.
Efendim işte Akdeniz'in balığı bu değil mi?
Evet efendim.
Lagos. Kaç kilo bu şimdi? yirmi kilo.
Şu anda bu balık yirmi kilo. Pörtlek lagos dediğimiz derin suda çıkan lagos. Pörtlek lagos bu.
Şimdi <laughs> Böyle bir lagosu ısmarladılar. Kaç kişi doyar bununla?
Efendim bunu genelde kalabalık gruplara veririz veyahut da kesip dilim dilim satarız.
Ya kaç kişi doyar?
Bu balık şu anda otuz kişi doyurur. Bu aşağıdaki balığın akrabasından bu mıdıklı dediğimiz, evet, bu daha bir e, derin olmayan suda yaşar.
O onun küçüğü. <laughs> Aşağıdaki balığın akrabası diye.
Mıdıklı lagos.
Sonra?
Şu bu lagos kum lagosu. Bu kumda yaşar.
Evet.
Şöyle kum lagosu. Efendim bu diğer adıyla orfoz diye bilinen kaya lagosu. Kayalık bölgelerde, kayaların içinde yaşar.
Bunlar hep günlük mü?
Hepsi günlük efendim.
Bu?
Efendim bu sinavrit kayalık bölgelerde olur.
Bu?
Bu mercan, ikisi de denizcilerin tabiriyle amca çocuğu olur. Şimdi bu kaya koru.
Şimdi o her yerde de satılıyor. Bu turşusu mu?
Bu turşusu efendim.
Kaya koruğu.
Kaya koruğu dediğimiz bu Anamur taraflarında, Alanya taraflarında olur.
Böyle yeniyor mu? Direkt mi yeniyor böyle?
Yıllar önce, evet efendim buyurun tadına bakabilirsiniz.
Evet.
Efendim bu sürekli yenildiğinde astım, guatr ve bağırsak hastalıklarına iyi gelir. Çok iyot içerdiği söylenilir. Folyoda sarımsak pişiririz.
Sarımsaklar.
Günlük sarımsak ayıklanır. Her soğan yandığının üstüne nar eşkisi veririz. Nar eşkimiz hakiki köy nar eşkisidir.
Efendim balığın üstüne ne yenir? Tatlı yenir. İşte yine e, Narlıkuyu'da meşhur lokma tatlısı. Emre Bey'in elinden yiyeceksiniz. Sadece bu işle mi uğraşıyorsunuz?
Hayır, ben okuyordum. Okul bitti. Ben Ankara Üniversitesi'ni bitirdim.
Hangi?
Jeofizik mühendisliğini bitirdim.
Zaten insanın mesleğini yapması çok zor değil mi?
Maalesef.
Nereden para kazanıyorsan o işleri yapacaksın. Bu arada lokmalar da kabarmaya başladı.
Öyle artık.
Yani formülünü söylemezsin de e, Emre, ne var bunun içine şimdi?
Şimdi bunun içinde un, maya, süt, su ve de birkaç katkı maddesi daha var.
Söylemezler bak, ben biliyorum.
Yok, yok. Püf noktası verilmiyor.
<laughs> Verilmez.
Türk İdareciler Camiası olarak e, T R T bünyesinde uzun yıllar e, başarıyla Gezelim Görelim adı altında bir e, program meslektaşlarımızın e, beğenisini çekerek e, idareciler adına ödüllendirilmesi e, uygun görülen programlar arasında ilk sırayı aldı. Anadolu'nun güzelliklerini, Anadolu kültürünü, örf adetlerini e, bize en iyi şekilde yansıtan böyle bir e, programın e, yapımcısı olarak e, size ödül vermeyi kararlaştırdık. Sizin şahsınızda bu programa omuz veren, emek veren bütün arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, böyle güzel bir ödüle sahip olma onuruna eriştik. Biz de Gezelim Görelim ekibi olarak e, çok teşekkür ediyoruz efendim. Bugün rahat.